Dedik ya gerginiz diye sevgili kaos severler. Ne yazık ki deprem bölgesi seçim sonuçlarına istinaden sosyal medyada depremzede vatandaşlarımıza dair çok çirkin ve irite edici açıklamalara denk geldik. Ülke siyasi anlaşmazlıkla karpuz gibi ortadan ikiye yarıldığı için hiçbir mevzuyu siyasi olandan ayrı tutamamaya başladık galiba. Ama normal dünyada böyle bir ayrım yok. Bu tamamen ülkeye hakim olan zehirli havadan kaynaklı. Klişe ama genelde çalışan bir söz var. Bir kişiyi yargılamadan önce onun ayakkabılarıyla yürüyün diye. Ama böylesi büyük felaketler bu ve bunun gibi ılık götlü nasihatları ıskartaya çıkartıyor. Iskartaya çıkartıyor ama yerine de bir şey koyamıyor. Çünkü bu tarz acılar günlerce göçük altında kalmak ve kendinizi sevdiklerinizin en azından cesetlerine ulaşabilmek için dua ederken bulmak empatiyle anlaşılabilecek konular değiller. O yüzden lütfen ağızlarınızın yayına dikkat edin. İstanbul'da dükkana girip tayt çalmak üzere olan bir kedi kıskıvrak yakalanmış sevgili tayt severler. Sultan Gazi'de gerçekleşen bu tatsız vakada kedi efendi artık spora mı başlayacaktı yoksa sabahları taytı çekip kruvasan yemeye mi gidecekti bilemiyoruz. Ama her ne olursa olsun hiçbir gerekçe bu hırsızlık teşebbüsünü hafifletemez. Mağaza sahibi de zaten biz ona bakıyoruz, mamasını veriyoruz falan demiş. Ama demek ki mamayı mı çok veriyorlar artık? Nedir bilemiyoruz. Neticede hayvancağız yaz gelmeden forma girmek istemiş olabilir. Ancak mağaza sahibinin şu açıklamaları düşündürücü. Görünür bir yerden ürünlerin yanına gelmiyor. Dolaşıp geliyor. Planlı bir şekilde gelip taytları alıp çıkıp gidiyor diyor. Eğer planlı bir eylemse çok daha acı. Umuyoruz ki kediye gereken ders verilir ve bir süreliğine de olsa yaş mamadan mahrum bırakılır. İşte böyle ciddi de bir haber. Efendim, Türkiye'de yaşamanın bir bedeli olarak her gün mutlaka en az bir kere. Neden? Nasıl yani? Niye öyle yapmış ki diyeceğimiz bir haber tam da önümüze düşüyor ve biz de ne yazık ki bunları sorduktan sonra hiçbir cevap bulamadan hayatımıza devam ediyoruz. Bu seferki görüntü Üsküdar'dan. Üsküdar gibi mis gibi camilerin olduğu bir bölgede bir vatandaşımız akan trafiğin ortasında caddeye çıkmış ve namaz kılmış. Yani Allah kabul etsin de yani videoda arkadan gelen sese hak vermemek imkansız. Ne yapıyor orada diyen hanımefendi herkesin aklından geçen soruyu seslendirmiş. Egzoz dumanı içerisinde ibadet etmenin ya da ibadeti şova çevirmenin tuhaf olduğuna dair bir açıklama gelir diye umuyoruz bir yerlerden. Açıklama gelmezse de abiyi gören olursa en çok sen inanıyorsun abi tamam diye bağırsın, ne bilelim. Yani tuhaf değil mi artık bu ya? Yolda giderken aniden şerit değiştiren araçlar, emniyet şeridini ihlal eden tipler, tamam da bir de bu eklenirse vallahi felç olur trafik. Ondan diyoruz, yoksa ne diyelim bize ne Allah'ın delisi.
Hanımlar beyler, görünen o ki seçim sonuçları sadece bizi değil ülkedeki her şeyi kötü etkiledi. Önce Ankara'da bir koltuk uçarak ülkeyi terk etmeye çalıştı. Hatta o kadar uçtu ki ah o koltuğun üzerinde ben de olsaydım diyen editörlerimiz oldu. Ancak kendisi koltuk olduğundan fazla da uzağa gidemedi. Ama yine de çabası takdire şayandı. Tabii ki manifestçi tarafımız bu olayı 28 Mayıs'ın bir işareti olarak yorumluyor. Aksini iddia etmeyin, bozuşuruz. Zaten gerginiz. Sevgili izleyenler, aşkta ve toksiklikte yaş yoktur. Bafra'da biri 81, diğeri 71 yaşında olan çift birbirleriyle evlenmek için sözleşip buluşma kararı almışlar. Allah yoklukla terbiye etmesin. Bu buluşmada birbirlerinden pek de iyi elektrik alamayan çiftimiz tutuşmuşlar bir kavgaya. Öyle böyle bir kavga da değil yani. Evde bulunan mutfak eşyalarını birbirlerine şey yapmışlar. Mutfak eşyaları olması da önemli. Demek ki ne yapacak? Tencereyle, tavayla mı giriştiler birbirlerine? Ne yaptılar artık? Hanımefendi, beyefendi siz ne yapıyorsunuz? Hadi anlaşamadınız, kavga ettiniz. Birbirinizi darp etme noktasına nasıl geldiniz? Öfke konusunda ülkece bir numara haline geliyoruz. 7'den 77'ye öfkeden yerimizde duramıyoruz anlayacağınız. Çiftimize geçmiş olsun dileklerimizi iletirken evlilik kararlarını bir kez daha gözden geçirmeleri konusunda uyarmadan edemiyoruz. Çünkü bu bize kaldı sevgili düğün severler. Sevgili izleyenler, biliyorsunuz ki ChatGPT'ye yazdırılan ödevler nedeniyle özellikle eğitimcilerin başı son zamanlarda dertlerde. Ama gelinen son noktada bu Writer's Block denen illet Nobel Edebiyat Ödüllü yazar Mo Yan'a da ChatGPT kullandırmış. Bir ödül töreninde yaptığı konuşmada bu övgü konuşmasını yazmam gerekiyordu ama aklıma bir şey gelmedi. Ben de ChatGPT bilen birinden yardım istedim demiş. İyi ki Nobel için dağıtmıyor Mo Yan. Şanslısınız. Öte yandan günlerce düşünüp bir şey bulamamanızın nedeni belki de ortada övülecek bir şey olmamasındandır. Kim bilir? <laughs> Edebiyatçıya da yapıştırdık. Artık hoşumuza gitsin gitmesin ChatGPT ile yazıldı, Nobel aldı. Yapay zekanın senaryosuna Oscar verildi. Haberlerini çok da uzak olmayan bir gelecekte duymaya başlarız gibi görünüyor sevgili Oscar severler. Bu durumla ilgili George Orwell'dan alıntı yapılacak bir söz kesin vardır ama varsa bile rica ediyoruz yapmayın ya da yoruma yazın yani bir şeyler. Evet. Sevgili serum severler, geçtiğimiz hafta Elazığ'dan bağımsız milletvekili adayı olup seçilemeyince serum yiyen bir beyefendinin haberini sizlerle paylaşmıştık, hatırlarsınız. İşte kendisi bu hafta aday olduğu yerdeki kahveye hesap sormaya gitmiş. Konuşmasını tam anlamasak da siz değil miydiniz bunlar şöyle böyle diyen, o zaman neden bana oy vermediniz diyerek kahve sakinlerini zor durumda bırakmış. Kendisi bizlere demokrasi dersi vermese de ghosting hakkında çok güzel bir ders verdi. Size söz verip yerine getirmeyen insanların sizi ghostlamasına izin vermeyin sevgili ghosting severler. Gidin hakkınızı arayın. Gidin hesap sorun. Unutmayın, bir şey size ders olacağına başkasına dert olsun.
Sevgili al canımı Allah'ımcılar. Bu hafta bir devlet gocumanımız Suriyelileri geri gönderemeyiz, Allah bizi yakar demiş. Bu açıklamayı çürüterek harcayacağımız nefesi Suriye Başkanı Esad'ın Suriyeliler ülkesine geri dönebilir açıklamasını hatırlatarak harcamak istiyoruz. Evet efendim. Resmen ülkenin başındaki adam vatandaşlarını ülkelerine geri çağırıyor ancak biz göndermiyoruz. Bu nasıl bir olay, inanın anlam veremiyoruz. Eve gelen misafir çocuğunu annesi babası eve çağırıyor ama biz biraz daha oynayacağız diye göndermiyoruz gibi bir şey bu. Rehine mi efendim bu insanlar? Bırakın gitsinler. Sevgili izleyenler, muhabirler ve gazeteciler nerede uzun yaşayan birini bulsalar hemen gidip ona uzun yaşamanın sırrını soruyor ya. Uzun yaşayan insan zaten yaşlı, bir de habercilerin darlamasıyla uğraşıyor. Bu kez Chicago'da yaşayan 98 yaşındaki bir beyi yakalayıp darlamışlar ve tabii ki hemen sormuşlar. Ne yaptınız da bu kadar uzun yaşadınız? Beyefendi de düşüncelerimi kontrol ediyorum ve çok gülüyorum. Gülmek benim için kolay, çok uzun yaşadığım için her şey bana komik geliyor demiş. Yani ne desin adam size şimdi? Genetik diye bir şey var, gidin okuyun, benim de şansım yaver gitti, geldik bu yaşa mı desin. Bunu diyemeyeceği için gülüyorum, mülüyorum işte bir şeyler deyip sepetlemiş bunları. Beyefendiye Allah daha da uzun ömürler versin diyoruz. Habercilere de siz de sormayın artık uzun yaşamanın sırrını. Herkes de çalışmıyor söylenenler. Aa, ne yapacaksınız zaten uzun yaşamda, ne olacak 150 yaşına kadar gelsen? Sırada bir pahalılık haberimiz var sevgili paha severler. Ama çarşı pazarla ilgili değil çünkü onların neredeyse bir haber değeri kalmadı. Her şey pahalı sevgili izleyenler. Dünden daha pahalı. Bizim haberimiz pasaport ücretleriyle ilgili bu sefer. Dünyanın en pahalı pasaportları açıklanmış ve bilin bakalım biz kaçıncı sıradayız? Ülkemiz pahalı pasaportlu ülkeler sıralamasında 10. sırada yer almış. Listenin başında Avustralya var. 230 dolarmış Avustralya pasaportu. Bizimki 110 dolar. Avustralya'yı Meksika takip ediyor. Üçüncü İsviçre, dördüncü de İtalya diye gidiyor galiba. Yani herhalde öyleydi. Biz bu ülkelerle ancak bir ürünün veya hizmetin pahalı olmasında yarışmasak keşke. Refah ve yaşam standartları listelerinde adını sanını duymadığımız ülkelerin hemen altında ya da üstünde oluyoruz. Bu hoş değil. Buna sebep olanların da Allah kahretsin diyoruz. Ne diyelim? İçimiz soğur belki. Allah kahretsin. Sevgili izleyenler, yapılan bir araştırmaya göre yine İsviçreli bilim adamları mıdır bilemiyoruz kimdir ama siyasi kişinin sempatik, çekici olması vatandaşın oy vermesini etkiliyormuş diye bir şey yapmışlar. Yani karizmatik kabul edilen siyasi adayın saç stili vaatlerinden çok daha ön plandaymış. İşte o devede de boy var ama olmuyor mu diyorlar, öyle bir şey mi? Demek ki oluyor. Neyse sevgili izleyenler, bu davranış biçimini tersine çevirecek araştırmalar yapan bilim insanları arıyoruz. Gençlere de buradan duyuruyoruz. Olmadı. Baktık ki böyle bir şey yok. Gerçek bu. Şöyle yapıyoruz sevgili izleyenler. Bundan sonraki seçimlerde Kıvanç Tatlıtuğ aday gösteriyoruz. Ne yapalım? Gözümüz kapalı bütün memleket veririz oyumuzu.
Ne dersiniz? Hanımlar beyler, serbest vuruş bitti.